Ben orada kimsenin, o süreçte kimsenin kandırıldığını falan sanmıyorum. Bu bir oyundu. Bu oyunu oynama ihtiyacı hissettiler. Daha sonra oyunun ikinci perdesi geldi. Bu sefer işin ilginci, dün Refah Partisi Milli Görüş Hareketi'ne karşı Fethullahçılığı ve Fetullah Gülen'i destekleyenler bu sefer ikinci etapta bir kısmı hepsi olmasa da bu sefer AK Parti iktidarını yani milli görüşün devamı gibi olan hareketi iktidarıyla ittifak yaptığı için Fethullah Gülen'le beraber oldular ve Fethullah Gülen'den çok Fethullahçı oldular. Yani önce Erdoğan'ın önünü kesmek için Gülen'e yanaşanlar sonra Erdoğan iktidarını desteklemek için yaptılar. Ve burada da tabii Erdoğan iktidarı, Erdoğan iktidarı derken AKP'nin içerisindeki unsurların ezici bir çoğunluğu. Çok az kişi vardır orada o gidişattan rahatsız olan, ya biz bu Fethullahçıların ne olduğunu biliyoruz, bunların bir ayağı Amerika'da vesaire diye milli görüşün eski görüşlerini tekrarlayıp Mesafe koyan çok çok az kişi olmuştur. Bir nevi kader birliği ettiklerini düşündüler, öyle meşrulaştırdılar. Ama burada da kesinlikle ve kesinlikle bir kandırılma söz konusu değil. Yani Fetullah Gülen'in devlet içerisindeki örgütlenmesini de biliyorlardı, elinde yeterince güç kazandığını düşündükleri düşündüğünde kendilerine de saldırabileceğini biliyorlardı. Bunun işaretlerini de görüyorlardı ama hep burada bunu bu ittifakı gidebildiği kadar götürmeye çalıştılar.